Normalde orijinal fikirler, sıra dışı hikayeler, düşük bütçeli, bağımsız oyunlara saklanır. Oynanıştan ve oyuncuya bir şey satmaya çalışmaktan ziyade anlatıma, ağır temalar olan bir hikayeye odaklanan, dönemin popüler eserlerinin kopyası olmayan oyunlar AAA piyasasında çok görülmez. Hellblade 2 tam olarak da böyle orijinal ve sıra dışı bir AAA oyun olduğu için benim gözümde bir puan önde başlıyor. Hikayeye başladığınız anda oyunun ikinci artısını fark edeceksiniz zaten. Anomaly Agent videomda Türk milleti olarak grafiklere olması gerekenden fazla önem verdiğimizi, hatta bazen bu takıntımızı abarttığımızı söylemiştim. Grafiklerin bir oyunda göz önünde bulundurulacak en son kriter olduğunu savunan biri olduğuma rağmen bu oyunun grafiklerinin gerçekten inanılmaz olduğunu söylemeden geçemiyor, hatta sırf grafikleri için oynanır dememek için kendimi zor tutuyorum. Şu ana kadar Unreal Engine 5 ile yapılmış en çekici oyun, hatta genel olarak şu ana kadar çıkmış bütün oyunlar arasından en iyi grafiklere sahip oyun olduğunu bile belki söyleyebilirim. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ne dediğimi siz de anlamışsınızdır. Sırf grafikleri yüzünden oynanır gibi bir öneride bulunmayacağım ama inanılmaz bir görsel şölen sunduğunu da söylemeden geçemiyorum. Ancak oyun dediğimiz eserler sadece görsel açıdan zevk sunan interaktif filmler veya teknoloji demoları değil, bizi alıp içine çeken, bizi de o deneyimin parçası yapan serüvenlerdir. Hellblade 2 bu açıdan ne kadar beklentilerimi karşılasa da önerilmesi son derece zor bir oyun. Bu oyunda oyun diyebileceğimiz kısım toplamda 3 parçadan oluşuyor. Yani bir ara sahne izlemiyorsanız yapıyor olabileceğiniz toplam 3 farklı eylem var. Ya ileriye doğru yürüyorsunuz, ya son derece sığ bulmacalarını çözüyorsunuz ya da ne kadar basit olsa da gerçekten harika hissettiren çatışmalara giriyorsunuz. Anlayacağınız bu oyun inanılmaz bir sunumla karşımıza çıksa da bir oyun olarak pek bir şey sunmuyor. Hiçbir şey sunmuyor demeyeceğim ama aşırı bir eğlence sunmadığı da ortada. O konuya birazdan geleceğim. Şimdi oyunun harika bir sunuma ve yer yer sıkıcı, yer yer aşırı heyecan verici bir oynanışa sahip olduğundan bahsettik. Geriye kalan tek konu da hikayesi oluyor. Bu oyunun hikayesi ne kadar orijinal olsa da temalarından ötürü kesinlikle herkese hitap edecek bir hikaye değil. Dolayısıyla bu son derece öznel bir konu. Bilmeyenler için Senua serisi psikoz hastalığı olan bir kadının hikayesini anlatıyor bize. Yaşanan olaylar ana karakterin hastalığından bağımsız olsa da bütün olaylar bu temanın etrafında anlatılıyor ve gelişiyor.
Karakterin kafasında duyduğu sesleri siz de kulaklığınızdan duyuyorsunuz. Ve bu konuda son derece özenli çalışıldığı için gerçekten kafanızın dibinde iki insan varmış ve sizin kulağınıza fısıldıyormuş gibi hissettiriyor. Bu kendine has özelliği de psikotik görselleriyle bir araya gelince insana gerçekten ilginç bir his veriyor. İlk oyunun çok konuşulmasının sebeplerinden biri de bu özelliğiydi. İkinci oyunda da bu olayı devam ettirmişler. Bu bahsettiğim sesler ekranda olanlara göre sizin oynayışınıza yorum yapıyor. Yeri geliyor, karakter özgüven sorunları yaşarken sizi aşağılıyor, kendini kararlı ve azimli hissettiği zaman size destek oluyor veya çatışmalarda sizi ayakta tutmaya çalışıyor. Kaybolduğunuz zaman bazen korkup sizi suçluyor, bazen size yol gösteriyor. Bu seslerin geldiği yöne göre ekranın altında birden fazla altyazı çıkıyor, o da çok hoşuma gitti. Bu arada altyazı demişken oyunda Türkçe dil desteği de var. Çeviriyi hangi ekibin yaptığını bilmiyorum ama gayet temiz, hikaye olması gerektiği gibi deneyimlemenizi sağlayacak bir iş çıkarmışlar. Kusursuz olmasa da oyunun bu artısını dile getirmeden geçmek istemedim. Bu arada oyun Game Pass'te de var, haberiniz olsun. Söylediğim gibi oyundaki olaylar Senua'nın hastalığından bağımsız. Yani aslında bir köle olarak kuzey topraklara götürülen bir savaşçıyı kontrol ediyor ve halkınızı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Hikayenin çıkış noktası bu en azından. Oyun zaten toplamda 7 saat civarında bir deneyim sunuyor. Dolayısıyla pek spoiler vermek istemiyorum kendi görmek isteyenler için ama tahmin edeceğiniz üzere çok daha farklı temalara değiniyor, yeri geliyor, insanı gerçekten etkiliyor hatta. Az önce son derece öznel bir hikaye olduğunu söylemiştim. Ben de öznel olarak bu hikayeyi çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ben gerçekten keyif aldım. Yer yer etkilendim. Bazı kısımlarda duygulanmanın eşiğine bile geldim. 2 hafta önce incelediğim Red Dead Redemption 2 kadar duygulu ve etkileyici bir hikayesi falan yok tabi ama bence gayet yerinde olmuş. Oyunun 7 saat olduğunu belirtmiştim. Ki bu 7 saatin 2 saati ara sahne izlemekle geçiyor. Bir iki saati de sadece ileriye doğru yürümekle geçiyor. Yani oyun size aslında 3 saatlik falan bir oynanış sunuyor. Bu 3 saatlik oynanışın da beğenmediğim kısmından, yani bulmacalardan bahsetmek istiyorum öncelikle. Oyundaki bulmacalar aslında ilk oyundan çok da farklı değil. Belli bir açıdan bakarak logoları bulmaya çalışıyorsunuz veya bazen dünyayı farklı açılardan görerek platformların yerini değiştirip bir yerlere ulaşıyorsunuz vesaire. Bu mekanikler hakkında anlatabileceğim çok bir şey yok. Başta da söylediğim gibi oyunun bu kısımları son derece sığ. Her şeyi yürüyerek ve sağa sola bakarak çözüyorsunuz. Oyunun bu kısımlarına biraz fazla olumsuz yaklaşmış olabilirim aslında. Çünkü siz bu bulmacaları çözerken oyunun hikayesi anlatılmaya devam ediyor. Siz Senua'nın psikozuyla uğraşmaya devam ediyorsunuz ki oyunun bu özelliğini sevdiğimi zaten söylemiştim. Onun dışında ilk başta bahsettiğim inanılmaz grafikler ve sunum da bir yere gitmiyor. Yani belli bir kalitenin üstünde daima kalıyor oyun. Ama ilk oyuna göre pek bir değişiklik yapılmaması, yani mekanikler neredeyse aynı sonuçta ve oyunun diğer ana mekaniğine göre görece kalitesiz kalması beni bu bulmacalara karşı biraz doldurdu aslında.
Ama kesinlikle bu bulmacalar oyunu rezil etmiş, sırf bu bulmacalar yüzünden oyun oynanmaz gibi bir iddiam yok yani. Hatta tam tersi, gayet de yani belki bazı insanlar sevebilir bile ama ben şahsen oyunun diğer mekaniğini daha çok beğendim. Tabii şimdi böyle anlatınca oyunun diğer mekaniğinin de çok yenilikçi olduğunu iddia ediyormuşum gibi oldu ama o da öyle değil. Oyunun ara sahne izleme, ileriye doğru yürüme ve bulmaca çözme dışındaki kısımlarında zaten tahmin edeceğiniz üzere kılıçla savaşa giriyorsunuz. Bu ilk oyun için de geçerliydi bu arada. Yani bu alanda bir değişiklik yapılmamış. Kılıç mekanikleri de gayet basit. Kendinizi savunabiliyorsunuz, düşmanınızın saldırılarını savurabiliyorsunuz. Düşman ağır saldırı yaparken kullandığınız bir kaçınma özelliği var. Onun dışında bir tane normal saldırınız, bir tane de blok kırmak için kullandığınız ağır saldırınız var. Kılıç mekanikleri tamamen bundan ibaret. Zaten oyunda sadece teke tek savaşlara giriyorsunuz. Birden fazla düşman varsa bile birini öldürmeden diğeri gelmiyor. Yani bütün oyun düellolardan ibaret. Peki madem burada da bir değişiklik yok, ben bu kılıç savaşlarını niye bu kadar beğendim? İşte burada sunumun önemini yine anlıyoruz aslında. Spesifik bir sebep veremeyeceğim ama bu sahnelerin ışıklandırmasıdır, müzikleridir, ses efektleridir, karakterlerin çığlık atmasıdır, yüz ifadeleridir, aldığınız ve verdiğiniz darbelerin ağırlığıdır derken öyle heyecanlı, öyle vahşi bir deneyim sunuyor ki oyun. Gece böyle karanlıkta kulaklıklarım takılı oyunu oynarken öyle bir gaza geldim ki kalkıp bağıracaktım yani. Sizin için de canlandırmış olayım böylece sahneyi. Aynen bu şekilde, bu atmosferde ekrana bakıp böyle kafayı yediğimi hayal edebilirsiniz yani gecenin ortasında. <laughs> Işık da böyle güzel durdu aslında. Videonun geri kalanını böyle mi çeksem?
You're fucking dead.
He is better than you. How will you ever win this? You're making this easy for him. Be better.
Oh, you think this is the end? Again!
He knows what they're going to do if she comes. There's no time to feel pain now, Senua. Keep going. You can see it, you can feel it. It's so
Mekanikleri basit olduğu için herkes beğenmeyebilir. Bunu kesinlikle anlıyorum. Bir Elden Ring falan da değil sonuçta. Bir zorluk sunduğu da yok. Ama bu oyundan da anladığımız üzere ilginç hareketlere, ilginç kombolara ya da mesela sıra dışı bir zorluğa ihtiyacı yok bir oyunun eğlenceli olmak için. Yaptığı işi iyi yaparak, çok iyi bir sunumla, çok iyi bir yönetimle sunarak gayet güzel bir deneyim sunabiliyor gerçekten de. Hatta o kadar zevk aldım ki bu sahnelerden, oyunu bitirdikten sonra özellikle iki kısmını tekrar tekrar açıp oynadım. Normalde hiç böyle bir alışkanlığım yoktu yani, o kadar iyiydi. Bu çatışma konusunda yapabileceğim tek eleştiri, aslında pek eleştiri gibi bile değil ama keşke daha fazla olsaydı diyorum. Yani az sayıda tuttukları için aslında bu sahnelerin değeri artmış, yani canımız çeksin diye uğraşmışlar ama yine de tam doymuş gibi hissedemedim söylediğim gibi. Bütün bu özellikleri bir araya geldiğinde Hellblade 2 hem 10 üzerinden 8'lik hem de 10 üzerinden 4'lük bir oyun aslında. Yani ikisinin ortalamasını aldığımız zaman da ortalama bir oyuncu için 10 üzerinden 6'lık bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Kimisi çok beğenecektir ve çok etkilenecektir. Kimisi de böyle oyun mu olur, ben ara sahne izlemek istesem açar film izlerim diyecektir yani. Ben şahsen beğendim. İyi ki de beklemiş ve oynamışım dedim. Ama bir yandan sırf grafikleri güzel ve çatışmaları heyecanlı diye 7 saatlik bir oyunu önerir miyim bilemiyorum. Anlattıklarımdan zaten bu oyunu beğenir misiniz, beğenmez misiniz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Dediğim gibi oyun zaten Game Pass'te var. Türkçe dil desteği de var. Yani güzel ve kısa bir deneyim arıyorsanız göz atmakta fayda var. Bu konuda herkesin benimle hemfikir olmayacağından da eminim ama milyarıncı kez açık dünyada anlamsız eşyalar toplama maratonuna gireceğime böyle bir oyundan ziyade tecrübe sunan deneyimlerin hem daha fazla çıkmasını hem de yüksek bütçeli piyasaya yayılmasını görmek isterim. Tabii sizin de bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler.